Haftanın ilk gününde sona geldik. Hazır mısınız? Adalı, hazır mısın? Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelin Hatice.
Güzel başladık.
Başka yok değil mi?
Sanırım yok.
Ah, gel koş.
Merve! Benimle ilgisi yok. <laughs> Hangi Merve?
Aa,
Hangi?
Hayır canım, sensindir.
Adalıdır.
Adalı!
Hadi ya.
<laughs>
Allah'ım ya.
Gerçekten mi?
Ay senin suratını yerim.
Değil, değilim mi? Değil miyim?
Kuraya kaldınız. Merve Adalı ve Hatice kuraya kaldınız. Senin o kaynana suratını yerim. <laughs> Geç.
Gördünüz değil mi kaynanalar?
Haftanın ilk günü Türkan'cığım sen yavaş yavaş gel. Kuraya kaldık. Büyük çekişme var.
Ben çekmesem olmaz mı?
Gel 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 sen çek. Kiraz dudaklarınla, güzel kalbinle, pamuk ellerinle çek şekerim. İçinden kim geçiyor da söyle bana. He?
Şans kimden yanaysa olsun ya.
Kimi istiyorsun, kimi?
O beni ister.
He?
Hatice de olabilir, o da olabilir. Gerçekten şu anda.
Aman çok politik cevap verdin.
<laughs> Evet.
Geç. Hiç mutlu olmadım bu cevaba. <laughs> Bakalım Türkan kayınvalidem kimin ismini çekti? Çeyrek altın kime gidiyor? Açıyorum. Hatice mi yoksa Merve Adalı mı, yeni gelinimiz mi? Açtım. Merve! Buyurun.
Ben olsam çekmezdim. Bir tek bende çıkıyorsun.
Teşekkür ederim.
Aa, bir Hatice klasiği ama son zamanlarda çıkıyordun. Sen gelir gelmez çeyrek mi kaptın?
Evet öyle oldu.
Ben ne dedim size?
Bunu Rabia yapmıştı en son ve çok iddialıydı ve kaç bilezik kazanarak gitti buradan. Hı?
Evet.
Hakikaten tebrik ediyorum. Kuralların kraliçesi Hatice. Hiç oturmayın.
Oynayalım.
Bugünün puan durumu şöyle. Merve Adalı on sekiz puan, Hatice on sekiz puan, Merve Tekin on üç puan, Özlem yedi puan.